E, çok değerli hocamız doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile bu soruların cevabını hep birlikte arayalım. Hocam, inanılmaz bir gelişme akşam saatlerinde Reuters haber ajansının iddiasına göre söylüyoruz. Yarın e, Benjamin Netanyahu Kahire'ye gidecek ve burada bir ateşkes anlaşmasının imzalanması düşünülüyor. Görüşünüz nedir hocam?
Evet e, Mehmet Bey, bugüne kadar yapılan ateşkes görüşmelerinde Benjamin Netanyahu hiçbirine katılmamıştı. Hep temsilci yollamıştı. Yani Doha'da olsun, yani bütün nerede yapıldıysa bu görüşmeler İsrail temsilcileri vardı ve Hamas'ın temsilcileri vardı. Şimdi e, bizzat İsrail Başbakanı gidiyor. Yani bu biraz daha e, bizim e, ateşkes konusundaki ümidimizi artırıyor. Yani önemli bir gelişme. Bu çok mikro ölçekte bakarsak bu işe, farklı bir açıdan bakarsak. Diğer bir e, konu da bölgedeki gelişmeler. İsrail Başbakanı'nın hakkında verilen tutuklama kararı, dünyada yalnızlaşma politikasına maruz kalması ve e, gelen tepkiler ve Trump'ın belki de yeni dönemdeki izleyeceği muhtemel.
Evet, tam da bu noktada Trump demişken hocam, Trump demişti ki ben savaşları bitireceğim. Gelince e, Ocak'ta artık koltuğuma oturduktan sonra, yirmi beş Ocak'tan sonra savaşlar bitecek, e, özgür bir dünya olacak. Bunun bir tezahürü olabilir mi bu adım?
Tabii e, yani bunu da işte Trump'ın muhtemel politikaları, İsrail'in e, bu şekilde saldırgan tutumunu devam ettirmesinin hem İsrail'e zararı hem Amerika Birleşik Devletleri'ne zararından dolayı e, bunu engelleme politikası burada etkili olmuş olabilir. Yani birçok etken var dediğim gibi. E, bir işte Netanyahu'nun tutuklama kararı, İsrail'in yalnızlaşması, dünyada oluşan e, olumsuz Yahudi imajı, algısı. Çünkü biliyorsunuz bunlar oldukça nemalanmıştı mağduriyetten, İkinci Dünya Savaşı'ndaki soykırım mağduriyetinden çok nemalanmışlardı. Şimdi aynılarını kendileri yapıyor.
Evet.
Şimdi bütün bunlar var. Bir de dediğiniz gibi Trump çok önemli bir faktör. Savaşları durduracağım söylemi e, çok önemli. Bunu çeşitli açılardan düşünebilirsiniz. Neden böyle bir şey dedi? Çünkü artık bu bölgede Amerika'nın menfaatine olan bir şey söz konusu değil. Amerika'nın halkının cebine bir şey girmeyecek. Amerikan halkının ya da sanayicilerinin, küresel sermayenin cebine şu anda bir şey girmeyecek. Küresel sermayenin bu bölgedeki savaşı başlatma sebebi Hindistan'dan gelen e, ticaret yolunun Avrupa'ya ulaşmasıydı. Şu anda bunun önünde bir engel kalmadı. Bitti yani, işte Hamas tehdit vardı. Hamas'ı kaldırdılar.
Peki. E,
Öbür tarafta Suriye tehdidi vardı. O bir şekilde ortadan kalktı, Esad tehdidi. Bir tehdit kalmadı. Dolayısıyla da bunun bitmesi gerekiyordu ve bitirmeye çalışıyorlar.
tamam. Evet. Hocam şunu sorayım. Yani siz e, yarın eğer bu görüşme gerçekleşirse Kahire'de Benjamin Netanyahu ateşkesle ilgili, olası ateşkesle ilgili bu görüşmeyi gerçekleştirirse inancınız var mıdır? Yoksa hani yani bu görüşme olduktan sonra da yine her şey e, düzelecek diyemeyiz, diyebilir misiniz? Ne söylersiniz bu konuyla ilgili? İnancınız var mıdır?
İşte İlk başta söylediğim o e, husus önemli. Benjamin Netanyahu'nun bizzat gitmesi e, biraz daha umutları artırıyor. Yani görüşmelere katılacak olması. Ama şu var, e, Mehmet Bey, e, İsrail'e küçük bir bahaneyle ateşkesi bozabilecek bir ülke. Böyle bir kapasitesi var. Bunu daha önce de gördük. Ama sanırım e, arka planda maddeler çalışılmış, bazı hususlarda mutabık kalınmış, e, son rötuşların yapılacağı bir görüşme olacak gibi geliyor bana. E, kabul edilecek gibi ateşkes ama sonrasında ne olacak?
Evet.
İşte o konuda hakikaten hepimizin de sizin de benim de herkesin de kafasında soru işaretleri var. Ama gelecek dönemki bu bölgedeki politikalar e, sanırım şiddet içermeyecek şekilde ya da az şiddetli bir sürece giriliyor ki Trump'ın da bu göreve başlamasıyla birlikte. Çünkü Amerika'nın başka bölgede yapacak işleri var. Buranın artık birazcık e, stabil hale gelmesi lazım e, diye düşünüyor Amerikalı siyasetçiler. Daha büyük hedefleri var. E, bu sebepten dolayı da İsrail'le e, Gazze ile ilgili bir politika söz konusu olabilir barış yönünde, ateşkes yönünde. Ama ufak bir e, kıvılcım İsrail'in bunu sonlandırması için yeterli diye düşünüyorum ben.
Ee, Sayın Gökçe, tabii buradaki e, suhulet elbette e, tüm dünya için çok önemli ama e, İsrail açısından değerlendirecek olursak oradaki suhuleti sağlayıp Suriye bölgesinde varlığını arttırmayla ilgili bir plan olabilir mi?
Zaten Suriye'de şu anda e, Esad'ın devrilmesi, düşmesi, iktidarı kaybetmesi, yani bazı kesimler e, İsrail'in e, aleyhine olduğunu söylese de ben Hizbullah'a yardım giden güzergahta Esad hükümetinin olmamasının İsrail'in Hizbullah'la baş başa kalmasındaki en büyük faydası olarak görüyorum. Çünkü biliyorsunuz e, biz hep şunu konuştuk. Hizbullah cephe gerisinden destek alıyor. Bu desteğini İran, Irak, Suriye vasıtasıyla, ki Suriye'de İranlı milisler de vardı. Oradan Lübnan'daki Bekaa Vadisi'ne giden yardımlar ki e, Hizbullah'ın lojistik üssü Bekaa Vadisi'ydi. Kaç kere vurdu İsrail orayı. Şimdi Bekaa Vadisi hemen Suriye sınırında ve hatta şunu da söyleyeyim, bakın Suriye, İsrail'in e, e, Suriye'deki ilerleyişi Şam'a doğru değil. Şam'a yirmi kilometre kala kaldılar.
Evet.
E, kuzeye doğru gidiyor Lübnan sınırında. Bekaa Vadisi'ne doğru yanaşıyor. Bir de Ürdün sınırından kuzeydoğuya doğru gidiyor. Bunun her biri bana göre anlamı var. Özellikle Lübnan sınırına Bekaa Vadisi'ne doğru gitmesi demek Bekaa'ya kara harekatı yapabileceği anlamına da gelebilir.
Evet.
Bakın çünkü orada Hizbullah'ın lojistik üssü var. Acaba Hamas'la böyle bir e, ateşkesi sağlayıp İran'la da Hizbullah'a e, desteğini, lojistik yolları kapattıktan sonra Hizbullah üzerinde farklı bir politika mı izleyecek? Bu da düşünülmelidir diye düşünüyorum.
Peki.
İsrail'in de bu konuda bir yaklaşım olabilir ama dediğimiz gibi e, sadece Suriye olarak düşünmemek lazım. Suriye'ye şu anda gücü yetmez. Yani şöyle, siyasi açıdan gücü yetmez. Çünkü hem Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bir çatışma istemiyor. E, Trump'ın yapmış olduğu açıklama Türkiye'nin buradaki rolüne önem veriyor. E, Türkiye sahada etkin, askeri anlamda etkin, siyasi anlamda etkin, istihbari açıdan etkin. Şimdi İsrail'in böyle bir durumda risk alıp da daha fazla Suriye politikasına yönelir mi askeri anlamda düşünmüyorum.
Evet.
Ama Lübnan üzerinden Hizbullah üzerine yoğunlaşabilir diye düşünüyorum. O da e, kara harekatına cephede yenemediği Hizbullah'ın lojistik merkezi olan Bekaa Vadisi'ni etkisiz hale getirip onun üzerinden bir harekat yapabilir diye düşünüyorum ben.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu baş döndürücü gelişmeler içerisinde en önemli konu Gazze'de bir ateşkes umudu belirdi.
Evet.
Yarın gözümüz kulağımızda Kahire'deki o toplantıda olacak. Çok teşekkürler verdiğiniz.